Ananı papatya tarlalarında seviyor sevmiyor, orospu değil, seviyor sevmiyor, fallarıyla sikeyim. Amına koydumun gavatı seni, kişiliksiz orospu çocuğu, yalancı pezevenk, sahtekar, veresiye kontürlü chat yapan orospu çocuğu. He? Senin babanın yanına gelinlikte geleyim de senin babanı gerdek gecesi götünden sikeyim. Ölene kadar bana ana de baba de amına koydumun evladı seni. Aile içi fetiş seks yapan kulağındaki küpesini siktiğimin oğlu seni. O nasıl şey lan öyle? <laughs> Senin küçük kardeşini alır elektrik direğine bağlar moruk. Ne mutlu Türk'üm, yaşasın Türkiye, ben Türk'üm, Türk doğdum diyene kadar sikerim. Amına koydumun minik militanı seni. Vitaminsiz orospu çocuğu seni. Amına koydumun koyun peyniri yemiş koyun suratlı orospu çocuğu. Şuna bak lan. Sikiroski'ye sapanla taş atan orospu çocuğu. Telefon direği çalan amına koydumun hırsızı. Senin ananın namusunu sikeyim ben. Senin karakterini sikeyim. De amına koydum pezevengi. Hop uçtu orospu çocuğu. O yazıyı kim okuyacak? Amını dengesini siktimin manyağı seni. Harbi manyak orospu çocuğu ya. Şuna bak şuna şuna. Senin götünün astarını sikerim ben lan rap manyağı. Fakir orospu çocuğu seni. Amına kodumun eşekle dolaşan kahpenin evladı seni. Senin anan namına el bombası atarım lan ben. O kadar yazıyı kime yazdın lan dengesiz pezevenk. Puh, amına koyayım. Admin çocuklarını çamaşır makinesine atayım amına koyduğum pezevengi. He? Kına yak ananın ırzını sikeyim, cibiliyetini sikeyim senin. Namussuz gavat seni. Kolpacı orospu çocuğu seni. Size oğlum Allah fırsat vermesin, vermesin. Siz sanalda bile kendinizi yitirmişsiniz. İnşallah karımı sikerler moruk. Tek umudum. Cuma günü namaza gideceğim ya Resulallah diyeceğim. Adminlerinin karılarını orospu eyle ya. Vallahi eyle ya. He? Amını ırzını siktimin namussuzları sizi. 24 saat chat yaparsınız, onu bunu dinlersiniz. Amına kodumun kulakları, telekulak mısınız lan siz? He? İşiniz gücünüz yok mu lan? Seni öyle bir sikeceğim var ya, tarih kitapları seks denildiği zaman bizden bahsedecek. Sana bu çocuğu. Amına koydumun çocuğu seni. Komşusu aşure getirmiş, ekmek batırıp yiyorlar çoluk çocuk, orospu çocukları. Selametle canım. Hayırlı işler olsun. Yaradan seninle olsun.
TDJ Milana in the mix.
Peki hiç utanmıyor mu? Hiç utanmıyor mu? Ekmeğini, suyunu, yaşamını, hayatını geçirdiğin ülkeye ihanet etmeye utanmıyor mu? He? Senin o sırma saç utanmıyor mu? Ekmeğini, suyunu, yaşamını, hayatını geçirdiğin ülkeye ihanet etmeye utanmıyor mu?
He? Senin o sırma saçlı ananın amını ham diye ısırsam anan ay dese nasıl olur? Gavat! Amını namusunu siktiğimin oğlu, amcanın kızını sikerim senin, berdevci gavat. Yengesini siken orospu çocuğu. Ananı sikerim, ananı, ananı. Ananın amına korum, kor kor. Amına koydumun militanı seni. Terbiyesiz orospu çocuğu seni. Vergi veriyormuş, amına koydumun çocuğu teröristlik yapacakmış. Var mı indir elini sikerim ananı avradını amına kodumun yavuğu. İndir. El hareketi yapma amına koyarım senin valla. Bıyığını siker ağzına sikimi sokarım amına kodumun gavatı. Amını yavrusunu siktimin ibnesi. Var mı lan bizim minik Kürt kardeşlerimize şekil yapan amına koydumun teröristleri? Çıkın lan dışarı. Dalın amına koydumun iblisleri sizi. Ormana götüreyim ananın sırtına petek bal atayım dayılar siksin anan orospu çocuğu. Ya.